Merhaba sevgili akrep burçları. Kişisel markanız ve sağlığınız ön plana çıkarıyor. İhtiyacınıza odaklanarak ruh sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Kendinize zaman ayırmak, zihinsel ve fiziksel olarak daha iyi hissetmenizi sağlayabilir. Yönetici gezegeniniz Mars, uzun zamandır Yengeç burcunda hareket ediyordu ve bu da sizi içe döndürmüştü. Aile ve ev konularına yönelmenize neden olmuş olabilir. Yaz aylarından beri özellikle tutulmaların etkisiyle başlayan süreçler hala devam ediyor. İçsel mücadeleler yaşamış olabilirsiniz. Belki de sesimi çıkartmadım, sustum ve bastırdım modunda hissetmiş olabilirsiniz. Şimdi Mars Aslan Burcu'na geçiyor. Artık veya kükremeye başlıyorsunuz. Çünkü geri planda yatan sorunlarınızı çözme zamanı geldi. Bu hafta özellikle Mars ve Plüton karşıtlığı nedeniyle inatlaşmalardan ve tartışmalardan kaçınmakta fayda var. Enerjiniz ve kararlılığınız oldukça yüksek. Bu yüzden yeni kararlar alma veya daha önce aldığınız kararları hayata geçirme isteğiyle dolacaksınız. Ev, aile ve yer değişikliği gibi konularla ilgili şu anda hızlanmaya geçiyorsunuz. Taşınmanız, tadilat işlemleriniz ya da alım-satım konularınızla ilgili beklediğiniz haberler nihayet gündeme geliyor. Dikkat etmeniz gereken nokta bu süreçte haklarınızı aramak ve sınırlarınızı iyi belirlemek. Hakkınızı savunmaktan çekinmeyin ancak tartışmalara girmemeye özen gösterin. Bu hafta harcamalar ve ödemeler konusunda dikkatli olmalısınız. Eğer çocuklarla ilgili gelişmeler söz konusuysa bu alanda yeni değişiklikler de bekleyebilirsiniz. Güneş bu hafta ilişkiler alanınıza geçerken eğer hayatınızda biri yoksa yeni bağlantılar kurma fırsatınız olabilir. Ancak Venüs'ün hala gölge etkilerinin devam ettiğini unutmayın. yirmi yedi Nisan ve sonrası ilişkiler açısından daha keyifli bir dönem getirecek. Bu hafta sakinliğinizi koruyarak yavaşça toparlanmaya çalışın. Hiçbir şey için acele etmemeniz gereken bir dönemdesiniz. Umarım bu hafta hepiniz için güzel geçer.